Merhaba dostlar. Bugün ofisimizdeyiz. Sokağa çıkma yasaklarından dolayı araziye çıkamıyoruz. Fakat size uyarı mahiyetinde bir video çekelim istedik. Bu bir iki cihazı görünce şimdi karşılaştırma testi diyeceksiniz. Değil. İki VLF sistem cihaz yan yana geldiklerinde arazide ne tepki verir? Bunu göstermek için size bir uyarı videosu çekelim dedik. Öncelikle efsane BABİZ-X'imizi açıyoruz. Şu an cihazımız açık. Şöyle göstereyim. Yani şuralara kadar net bir sinyal alabiliyoruz şu anda. Bir de şimdi diğer cihazımızı da açalım. Şu an bu cihaz da açık. Bak. Aa, bitti. Buradan sonrası yok. Neden yok? İki cihazın manyetik alanı birbirini etkiliyor şu anda. Öncelikle şunlardan birini kapatayım. Arkadaşlar cihazlar, VLF sistem cihazlar arazide bu kadar mesafeye girdiklerinde veya 1-2 metre mesafeye girdiklerinde birbirlerinin manyetik alanlarından etkilenir. Ondan dolayı bizim size tavsiyemiz arazide siz burada dolaşıyorsanız 3 metre ilerinizde bir arkadaşınız daha dolaşması. Ekip halinde arama tarama yapmak isteyen arkadaşlara bu bir uyarıdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.